Gördüğünüz gibi şuna bakıyoruz. Şimdi ben yükselteceğim.
Byron çıktı arkadaşlar, nasıl?
Aynen ama yanlışlıkla ona video çekecektim. Normalde karakter çıkmaz diye düşündüm ama.
Evet nasıl, hadi bomba habere geç, bomba habere.
Bomba haberi. İlk önce bir deniyoruz boyu. Boyu alıyoruz, deniyoruz. İlk önce bir deneyelim.
Allah izin verirse alacağım.
Gü- güzel mi diye bakalım bir ilk önce.
Bir dakika, ben oyun safının ekibindeyim.
Hmm.
O ekibe de gelmeyi unutmayın. Güzel bence. Güzel güzel oğlum, güzel.
Bence de güzel.
Ya Facecam'de videom gelecek ama birkaç gün sonra Facecam'de parti yapacağız.
Boşa boş aksesuar attım ben sen. Şu an aynen gerçek maçtayım.
Ya sanki gerçek maçta.
Hemen şunu ilk önce bir alıyoruz.
Evet.
Geldim alsaydım.
Oo. Oo. Oo.
Abi sen de gelsen diyeceğim de.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Zebani bo.
Şimdi nitemi alsak.
Kaç elmasım var? doksan altı. Hadi bakayım.
Alayım mı?
Ah.
Poco mu alsam?
Hayır.
Tamam.
Hayır. Bunu çekilişe söyle abi. De arkadaşlar, kırmızı burunlu nita mı? Yoksa Korsan Poco'yu mu?
Yoksa Poco Poco mu? Nita mı? Yoksa Penny mi? Yoksa tik mi?
Aynen. Tik, tikete yetiyor ha.
Biliyorum tik mi alsam, neyi alsam şimdi?
Tik mi Korsan Poco mu Nita mı? Hadi bakayım.
Korsan Poco'yu alamıyorum. Ha, Korsan Poco.
Hadi bakayım arkadaşlar. Şimdi ama oğlum.
Tamam, şimdi almıyorum. Şimdi boya geçiyorum arkadaşlar. Boya neredeydi? Ha, şurada.
Yukarı yukarı yukarı. Zebani bo, hadi bak.
Haydi bakayım. Ee, gözün kaldı bakıyoruz.
Dur Nemoli Nemoli'ye. Bırakın arkadaşlar kol yapabiliriz.
Efe'yi çağıralım.
Ama ben daha girmedim, hemen gireceğim.
Hadi bay bay sana.
Hemen giriyorum.
Dur birilerini çağırayım.
Ben geliyorum.
Şöyle. Aha. Şimdi. Hadi bakayım. Şimdi bakayım şu map'e. Map kötüymüş. Şunu alıyoruz. Aç diyoruz. Sen git diyoruz. Şu map'e bakalım. Bu tek map değil bilmiyorum ama durumum bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıyorum yazın. Ben de çok heyecan, heyecanlıyım. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Şöyle bir maç atalım. Abimle de atacağız. Yorumlara yazıp bir tane daha da videoda abi. U kar. Ben seni alırım kartım. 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 Aa arkadaşlar. Biraz almadım ama bir, şey, bir sıkıntı olmaz. Şimdi biz onu alırız diyeceğim de ışınlandık. Oh tamam. Ne biraz işe yaradı. O şene. Neyse bize dışarı var ultiyle. Nene. Şuraya gideceğim bana ne. Oh. Merhaba. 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 Tamam şuradan geç. Tamam gel. Gel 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 gel. Tamam ben buraya gittim. Şuraya attım. Arkadaşlar bu da bir geçmedi. Ha tamam. Ben onu temizlemedim abi. Sen hani yemedin mi? Yemedin. Ya burada yokmuş, ben de olsam. Hadi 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 pompalı. Bir baksanıza. Hop. Allah. Oh bir yana ikisi geldi. Oy oy oy. Bum bir anda gittik. O şöyle şöyle o şöyle sıkıntıydı. Vallahi bizim dibimize gelseydi bayağı bela açar. Dur yeniliyorsun. Sen gitmeyin. Lin lin lin. Oy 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 sana kurban olayım. Oo tamam. Oy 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 oy. Şurada gelene atıyoruz. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Budur bu. Cıngarıyor. Arkadaşlar durun durun beni bekleyin. elli bir elli bir mavi zonada. Açan. Yazan. Dur arm oyunda mı arkadaşlar? Dur arkadaşlar durun. Hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar geldim. Geri bu. Bakayım. Elmas kalmadı. Tamam. Yorumlarda bakacağım.
Arkadaşlar bize ota basıyorsunuz diyorsunuz. Tamam şimdi yani ota basmayacağım. Spike'ın çorapları. Böyle. Ve ota basmam, ota basmayacağım deyip ota basmam. Şu an bile. Dipten ne yapalım arkadaşlar? Ota basacağız tabii. I O I G I. Look at me, look at me, hadi abi. Look at me, hadi abi. Bu tamam, güzel. Ya adamlar ya neyse şurası. Şöyle patlatacağım diyecektim. Evet. Neyse görelim. Arkadaşlar durun, ben bir dakika geliyorum. Hemen durun be arkadaşlar. Tamam arkadaşlar geldim. Şimdi abime söyledim. Abi şunu ben abimi çağıralım. Niye kabul etmedin?
Bir dakika dur, nasıl? Beni çağırmadın da o yüzden. Arkadaşlar Nasuh Baba beni çağırmadı. Yemin ederim. Bak bu benim.
Ha.
Bir dakika arkadaşlar, hemen Nasuh'un ekibine gidiyorum.
Arkadaşlar ben en güzel en, Nita'yı alayım mı? Nita'yı alıp gideyim mi?
Bence de.
Nita'yı alıp gidiyor.
Benimkinde ne var?
En güzel skin o. Sana şimdi videoda Mortis al istersen.
Aa, benimkinde ne zebani bu. Mortis çok pahalı ama ya.
Arkadaşlar bunu da alıyorum.
Ben indirime girdiğinde alacağım.
Tamam arkadaşlar ben de bunu alıyorum.
Kesinlikle maskeli Spike alacağım ben.
Deneyip. Ya en iyisi bence. Ee, yargı dağıtıyor.
Aynen abi.
Yine sadece maskeli. Hiçbir şey yapmıyor abi. Dur ben internet skinini deniyorum. Güzel mi diye. Ama ayısı çok güzel değil mi?
Bakın bana da iki aksesuar iki yazıyor. Tamam, ben şimdi Nit'i alıyorum.
Aldın mı?
Alacağım.
Niteyi alıyor arkadaşlar, nasıl bab mercimek.
Puh, geldi arkadaşlar.
Oldu bütün videoda yani birçok şeyi bütün videoda aldım.
Şimdi Nita'ya bir deneyelim. Bir maçta.
Ben de video çekiyorum.
Aynen.
<clears throat>
Bir kere de şunu alalım.
Nasıl sessiz ol. Hadi arkadaşlar bakın sizlerle birlikte.
Abim de çekiyor arkadaşlar.
Bakın bir dakika bak.
Ya ben bu olacağım.
Bir dakika çıkar mısın?
Bugün de bir
Şuradaki taş görüyor musun?
bugün de Leon'u Max yok.
Gör gör gör. Nasıl da maç atacağız arkadaşlar. Nasıl gel hadi.
Bugün de Leon'u Max'layalım arkadaşlar.
Troll map.
Bugün de Leon'u maxlamış olalım.
Troll map'tır arkadaşlar. Gelme.
Bakayım ben.
Troll map.
O zaman bu oluyorum arkadaşlar.
Baba hava atmak.
Şimdi e, bundan sonra abimle iki hesaplaşmadan Nita olacağım arkadaşlar.
Oh.
Başlatıp bitireceğim.
Bütün her şeyi arkadaşlar hava için aldı. Hava atmak için aldı arkadaşlar.
Ya bir de güzel.
İddiasına bile girelim.
Aa, aa, sana aa, aa, almadım.
Ona, ona mı satayım, ona mı satayım?
Abi sen e, videoda abi videoda şey yapacaktın.
Ben vuramadım ki. Ben onu.
Alacak mısın?
Adam beni pazara yolladı ya.
Abi alacak mısın videoda?
Adam bana pazardan git ekmek al dedi.
Abi videoda alacak mısın bugün?
Ay bakkaldan özür dilerim.
Şimdi.
Bilmem ya.
Bence al yani. Çünkü anne telefon cezamız geldi ya. Şimdi gidelim hadi.
Allah. Allah. Arkadaşlar senin canı yok.
Ya.
Biz gel git.
Yardım edin.
Vurdum bütün bölgeyi.
Burada ben de gıcık oldum.
Vurdum oluyor. Hadi hadi hadi.
Abi burada adam çıksın. Oh tamam, öldüreceğiz.
Hadi.
Öldüreceğiz.
Aa, aa.
Oraya gelenler seni ölecekler.
Allah. Allah.
Buraya beni koruyor.
Allah. Nasıl hadi alırsın ikisini de. Hadi nasıl?
Eyvallah anasına bana eyvallah.
Allah. Arkadaşlar çok güzel çıkmış. Bekleyin ben de geldim.
Hadi.
Abi anne anne.
Böyleyle. Huh. Mularka. Huh.
Uuu.
Sularka.
Yok yok.
Huh.
Şular ne ya?
Mularka.
Allah hala ölmedi. Allah.
Arkadaşlar maçlar aldılar.
Adamların sözü de güzel ha. Allah. Yok şakasına demiyorum. Bırak işte.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun.
Efendim.
Seviyorum. Bye bye.